Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinde beIN Sports ekranında sizlerle birlikteyiz değerli futbol severler. Artık mücadelenin başlamasına, 5. haftanın kapanış maçının başlamasına dakikalar kaldı. Her iki takımın 11'leri az önce tünelde ekranlara geldi. Yedek kulübesindeki isimler ekranlarınıza yansıyor. Ben spikeriniz Erdem Bitik. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ekranları başında bizleri takip eden tüm futbol severlere keyifli bir 90 dakika diliyorum. İki takımın 11 Yaşar Kemal Uğurlu düdüğünü çalıyor ve mücadeleye kontrol etti. Ceza sahasında Abdülkerim bırakmadı. Sonrasında Van Aanholt kalecisine dönüyor. Mertens. Gomis yardıma geldi. Şimdi Mertens ara pası ceza sahası yanında Mertens baktı. Mertens vuruyor, kaleci Günay. Henüz 3. dakika. İlk isabetli şut. Hedefi bulan ilk şut Mertens. Trabzonspor karşılaşması koşusu var. Aradan bıraktı. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında, Kerem yerden çevirmek istedi savunma. Yatarak müdahale, karar korner. 6. dakika köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. İşte az önceki pozisyon. Şimdi Yunus aldı topu önüne. Yunus etkili bir şut gönderemedi. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında. Yanında Mertens yerden oynadı, yatarak müdahale geldi yine. 2'dir sol kanadı Kerem'i kullanmaya çalışıyor Galatasaray. Oliveira baktı ceza sahasına, kaleyi düşündü Günay. Direkt dibinde Günay. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. 9. dakika. Önce Mertens, ardından Oliveira. Figueiredo'ya doğru Nelson ıskaladı. Figueiredo vurdu, dışarıya gitti top. 11. dakika. Bu defa etkili gelen Gaziantep Futbol Kulübü oluyor. Son iki maçta ligde golü var. Sagal yetişmeye çalışıyor. Van Aanholt yaptı ortayı. Gomis ayağını uzattı, dışarıya gitti. Bafetimbi Gomis. 16. dakikada yine Galatasaray sol kanattan etkili geliyor. Van Aanholt'un ortası. Ön direkte Gomis dokundu. Direğin yanından dışarıya yöneldi top. Yunus Akgün şimdi orta Kerem'e doğru uzandı ama dokunamadı Kerem. Gomis pasını attı, Kerem kontrol, Kerem vurdu ve top dışarıya doğru yöneldi. Kerem Aktürkoğlu. Bu arada bayrak havada, yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. 24. dakika Gomis kendini ceza sahasının dışına attı. Kerem'in koşusunu gördü. Burada bayrak kalktı.
Süper Lig bıraktı. Şimdi Sagal'la geliyor Gaziantep. Sagal ve gol! Sagal golü attı. 27. dakika. Hızlı hücum. Beraberinde Sagal'ın golünü getiriyor. Gaziantep Galatasaray deplasmanında Sagal'ın golüyle 1-0 önde. Önce Mustafa, ardından Maxim, onun pası sol kanada. Sagal da golü kaydediyor. Abdülkerim Bardakçı baktı ceza sahasına, Abdülkerim'in ortası, kafa vuruşu Günay. Oliveira bir an için bomboş kaldı. Kafayı vurdu, Günay topu kontrol ediyor. İşte Galatasaray'ın bıraktı Yunus'a, şut açısını arıyor, çekti sağına, Yunus hareketlendi. Yunus Akgün yerden Gomis'e savunma sekti. Gomis ve gol! Gomis! Yine attı Gomis. Gaziantep'e karşı son maçta da atmıştı. Bugün İstanbul'da yine attı. Galatasaray'ın bu sezon 3 golü var. Üçünün de altında Gomis'in imzası var. Bafetimbi Gomis'le beraberlik geldi. 36. dakika. Gol anı, pozisyon, Yunus'un yaratıcılığı. Bireysel yeteneğiyle beraber topu taşıdı. Sacha Boey, Sagal mücadelesi, Sagal çevirdi, Figueiredo dışarıya vurdu. Oliveira baktı kaleye, Oliveira Günay! Müthiş çıkardı Günay. İki harika pozisyon izliyoruz. Sergio Oliveira vurdu, Günay topu kornere attı. 38. dakika. Harika bir kurtarış geldi Günay'dan. Bu arada oyun alanında bir sakatlık var. Maçın hakemi o bölgede. Sağlık ekibinin oyun alanına gelmesini istiyor. Bu arada Günay sekti. Sacha Boey aldı önüne. Boey vurdu direkten dışarıya. Sacha Boey. Yine gole çok yaklaştı Galatasaray. Boey'nin şutu direkten dışarıya yöneldi top. Topun indiği noktada Kerem, Figueiredo yerde. Bu arada Abdülkerim Bardakçı sarı kart. İkinci sarı kart, ardından kırmızı kart. 44. dakika. Abdülkerim Bardakçı kırmızı kartla oyun dışında kalıyor değerli futbol severler. Figueiredo yerde. Abdülkerim Bardakçı ikinci sarı kart. Ardından kırmızı kartla oyun dışında, bu arada bir sarı kart daha çıktı ama. İtirazlar Torreira'ya. Şut açısını arıyor Yunus. Sakladı Kerem. Yerde kalıyor Kerem. Yerde kaldı Kerem. Maçın hakemi oynayın dedi. Karşı atak şansı Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Sagal'la ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli futbol severler.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda ilk 45 dakika bir birlik beraberlikle tamamlandı. Sagal ve Gomis'in karşılıklı golleri. Abdülkerim Bardakçı ilk yarı. İkinci yarının ilk düdüğü geliyor ve mücadeleye iki pozisyonu Jevtovic'in pası. Kitsiou baktı kaleye, vuruyor Muslera. Rakibinin üzerine Boye. Rakibiyle mücadelesi yerde kalıyor. Hakeme baktı, oyun devam etti. Bir an için eli düdüğüne gider gibi oldu maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu'nun. Sonrasında mücadele devam etti. Tepkiler var kenarda. Pas Torreira, topuk pası Yunus Akgün, Yunus kaleye, Günay. Yunus vurdu, Günay topu kontrol ediyor. Bitti. Gomis, güzel bir vücut çalımı. Gomis vurdu, dışarıya attı. Bafetimbi Gomis. Sahada bir kişi eksik oynamasına rağmen son dakikalarda arka arkaya pozisyon. Turul uzaklaşmadı top. Yunus baktı kaleye, direğin yanından dışarıya gitti. Yunus Akgün 58. dakika yine gole yaklaştı Galatasaray. Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Erol Bulut oyuna müdahale edecek. Figueiredo oyundan çıktı paslar. Kitsiou bıraktı. Maxim sert top Muslera. Pası tercih etti. Lazar Markovic. Savunmanın müdahalesi, yine Muslera kontrol ediyor. Şöyle bir baktı kaleye. Oliveira müthiş vurdu üst direkten dışarıya. Mesafe tanımadı Sergio Oliveira. Harika vurdu. Sola Sagal, sol çapraz Sagal dışarı attı. Mertens güzel döndü. Mertens gitti. Mertens yerde kaldı. Karar penaltı. Karar penaltı. Penaltıyı verdi maçın hakemi. 71. dakika. Mertens'in yerde kaldığı pozisyon. Gözler hakeme döndü. Penaltı noktasını işaret etti. İşte pozisyon. İşaret geliyor. Gomis baktı. Gomis vurdu. Günay çıkardı. Günay çıkardı. Gole izin vermiyor. Kaçırdı penaltıyı Gomis. Penaltıyı değerlendiremiyor Galatasaray. Taç atışının kullanmasını istemiyor bu arada Yaşar Kemal Uğurlu. Şimdi işareti ver. Ceza sahasında Yunus'a geldi. Van Aanholt havalandırdı. Seferovic kafayı vurdu Günay. İlk yarıda buna benzer bir pozisyon. Oliveira'nın kafa vuruşu Günay'ın üzerinde kalmıştı. Bu defa Seferovic vurdu. Günay kontrol etti.
Yanında Maxim var. Şimdi aldı soluna. Yine aldı sağına. Vurdu Muslera. Bir sağ bir sol yaptı. Vurdu Muslera, kontrol etti. Hemen oyunu hareketlendiriyor Muslera. Torreira. Kırıldı. Sacha Boey'e gidiyor. Sacha Boey attı çalımı. Bıraktı. Yunus vurdu Güray. Sekti Seferovic, Güray döndü ve gol! Gol geliyor Galatasaray. 2-1 öne geçiyor. Uzatma dakikalarında 90 artı 1. dakikada geldi gol. Golün aslan payı Sacha Boey'de. Galatasaray tribünleri ayakta. Galatasaray yedek kulübesi ayakta. Galatasaray'da herkes ayakta. Maçın son bölümlerinde gelen gol. Sevinç yumağı oluyor Galatasaraylı futbolcu. Seferovic aldı şimdi. Seferovic vurdu, top ağlarda gol. Bayrak havada. Bayrak havada, karar offside. Seferovic topu filelerle buluşturdu ancak yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor, karar offside. 90 artı 4. dakikada top ağlara gitti ancak offside bayrağı kalkıyor, işte pozisyon.
Pour ce match de Super League turque. Ouais, les supporters qui continuent d'arriver dans ce stade. Il y a beaucoup de monde aujourd'hui. Alors, qu'est-ce que va nous réserver ce match? Un peu de spectacle, on l'espère. On va pouvoir centrer. La frappe dans l'angle était trop fermé, ça passe à côté. C'était pas la solution la plus simple. Oh, s'ils marquent, ils vont passer devant, attention. Oh, le super barré. On la voyait tous au fond, mais le gardien était là. Il s'infiltre, attention. La parade du gardien qui repousse le ballon en jeu. Allez, l'occasion peut-être de mener. Ah, on y a cru, hein. On a cru que c'était l'ouverture du score. C'est une énorme occasion. C'est récupéré dans le camp de l'adversaire. Ah, il peut donner l'avantage à son équipe, là. Voilà, complicité de la barre. Et le but. On voit ce ballon hein, qui vient se loger sous la barre. Impossible à arrêter, hein. C'était extrêmement précis.
Allez, il continue. Le centre à destination de ses partenaires. Les joueurs de Galatasaray qui vont tenter de se montrer dangereux. Il avance encore. Ah, elle n'est pas passée loin cette balle. On était tout proche de l'égalisation. Ça veut dire qu'il faut encore y croire, hein.